Gecenin içinden devam ediyor sevgili dinleyenler. Şimdi bilişim uzmanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Özledim sizi.
Fatih Bey, ben de aynı şekilde iyi geceler diliyorum, iyi yayınlar diliyorum. Bilmukabele e, umarım iyisinizdir.
Gayet iyiyiz hocam.
Evet.
Sesinizi duyup kötü olmak mümkün mü? Sesinizde bir mutluluk hormonu var. Böyle söyleyeyim size.
Sağ olun efendim. Bu e, sizlere ve tabii ki değerli T R T Radyo bir dinleyicilerine yansıyorsa ne mutlu. Gecenin içinden de olmak benim için de her zaman mutluluk oluyor. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum.
Hakikaten öyle hocam. Hocam şimdi malum artık bir seneyi bitirdik. Yeni bir sene başlıyor.
Evet.
E şimdi yeni sene başlarken insanlar, en azından bir kısım insanlar alışveriş yapmak istiyorlar.
Tabii.
Ki alışverişler de günümüzde artık hani gidip de böyle dokunarak, deneyerek, ne bileyim işte hani bir temas ederek, bakarak, görerek azaldı. Artık insanlar internet üzerinden alışverişlerini sipariş ediyorlar.
Tabii.
Ama bu internet siparişlerinde çok fazla sorunla karşılaşıyoruz açıkçası.
Tabii. Tabii.
Duyuyoruz, okuyoruz bunları.
Tabii.
Bununla alakalı hocam neler yapılabilir? İnternet alışverişlerindeki problemler, dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Şu an bizi dinleyenler belki alışveriş yapıyorlar ve şu an durdular, bizi dinliyorlar. Ellerinde telefon. Ne yapacaklar hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle Fatih Bey, şimdi aslında çok güzel belirttiniz. Biliyorsunuz e, yeni yıl yaklaştı, yılbaşı. Dolayısıyla da internet alışverişi yaygınlaşmaya başladı. Özellikle e, yakınlarına, sevdiklerine hediye almak isteyen insanlar e, biliyorsunuz yılbaşı indirimlerinden faydalanarak aslında internet ortamından, e-ticaret siteleri üzerinden alışveriş işlemlerini gerçekleştiriyorlar. E, tabii bu dönemler içerisinde e, alım satım işlemleri yaygınlaştığından dolayı siber hırsızlar da iştahını kabartıyorlar ve bu dönem içerisinde özellikle sahte e-ticaret siteleri, popüler sitelerin birebir klonlanmış halini ortaya koyarak ne yazık ki vatandaşlarımızı dolandırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Fatih Bey, burada e, özellikle sosyal medya üzerinden biliyorsunuz siteye giriş yapmadan önce önce arama motorları üzerinden daha çok arıyoruz. Yani direct dediğimiz direkt e, işte yani adres çubuğuna yazmaktan ziyade arama motorları üzerinden arama yapıyoruz.
Doğru.
İşte burada Fatih Bey çok dikkatli olmamız gerekiyor. Zira sosyal medya veya internet ortamında siber hırsızlar kopya, klonlanmış siteleri sponsorlu içerikler aracılığıyla, reklamlar aracılığıyla ön plana çıkartıyorlar. Yani şöyle düşünün Fatih Bey, her zaman en yukarıda gördüğünüz site doğru site, official site ya da kurumsal site ya da güvenilir site olmuyor.
Güvenilir site olmuyor hocam.
Özellikle bunun altını çizmemiz gerekir. Bu dönem içerisinde bunları çok fazla görüyoruz. Özellikle e-ticaret sitelerinde bunları çok fazla görüyoruz Fatih Bey. Bu beni açıkçası üzüyor. Birçok insan mağdur oluyor. Çünkü biliyorsunuz bu sahte sitelere kimlik bilgilerini giriyorlar, kredi kartı bilgilerini giriyorlar Fatih Bey, şifrelerini giriyorlar.
Evet.
Aslında girdikleri siber hırsızların veri tabanı olmuş olur ve bundan sonraki süreçte Siber hırsızlar ne yazık ki bu bilgilere ulaşarak e, sizin adınıza her türlü işlemi, alım satım işlemini gerçekleştiriyor ve bir bakıyorsunuz ki kredi kartınızın e, içi tamamen boşaltılmış. Dolayısıyla Fatih Bey, burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bu bugün oldu, yarın oldu, öbür günde olmaya devam edecek. Limitli sanal kartlar kullanmak son derece önemli. Bunu özellikle altını çiziyorum.
Doğru.
Yani Fatih Bey, diyelim alacağınız hediye ya da işte dediğim gibi e, yakın bir arkadaşınıza vereceğiniz bir hediye. Bunu internet ortamından alırken fiyatına bakacağız Fatih Bey, diyelim iki yüz yirmi lira. Oraya, o karta iki yüz yirmi lira tanımlanacak ve siz onu gireceksiniz. Çünkü Fatih Bey bazen e, siteler güvenilir olsa bile, bakın bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Burada her zaman bir güvenlik açığı vardır. E, yani hani bilindik alışveriş siteleri deniyor ya.
Evet hocam.
Fatih Bey, bunlardan da çok fazla veri sızıntılarının olduğunu görüyoruz açıkçasını söylemek gerekirse. Yani dijital ortamda yüzde yüz güven söz konusu değil. Hani ben bazen bakıyorum, bazen uzmanlar açıklamalar yapıyorlar. Diyor ki güvenilir alışveriş siteleri. Yani Fatih Bey, şimdi güvenilir alışveriş sitelerinin de ciddi anlamda veri ihlalleri yaptığı ya da işte dediğim gibi veri tabanlarındaki bilgilerini ele geçirdiğine dair çok ciddi spekülasyonların olduğu, işte bununla ilgili iddiaların olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla bu da aslında bizim yine buradan alışveriş yaparken bile iki kere düşünmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Bundan kaynaklı Fatih Bey, biz kart bilgilerimizi girip kaydedersek siteye alışveriş yaparken bu sefer bizim şifremiz ele geçirilirse ki biliyorsunuz şimdi şifreleri unutmamak adına e-ticaret sitesine de aynı şifreyi giriyoruz. E-posta adresimize de aynısını giriyoruz. Sosyal medya hesaplarımıza da aynısını giriyoruz.
Doğru tabii. Hepsi aynı şifre hocam.
Biz, aynen öyle Fatih Bey, açık söyleyelim.
Doğru diyorsunuz. Evet.
Yani bunu ben şimdi değerli dinleyicilerimize anlatıyorum ama bazen bu hataya ben de düşüyor muyum? Evet, düşüyorum.
Doğru.
Dolayısıyla Fatih Bey, burada her site için ayrı şifre gütmek son derece önemli ve şunu da ifade edelim. İnternet üzerinden alışveriş yaparken sitenin güvenlik politikasını okumak bu noktada önem arz eder. Artı adres çubuğuna çok dikkat etmeliyiz. Hatta Fatih Bey, ben internet ortamından alışveriş yapacak değerli T R T Radyo bir dinleyicilerine mobil uygulamalar, mobil aplikasyonlar üzerinden alışveriş yapmalarını öneriyorum. Çünkü Fatih Bey, siber hırsızlar siteleri çok rahat klonlayabiliyorlar ve bunları bir iki harf değiştirerek farklı bir alan adı alarak bunu e, sunabiliyorlar bizlere.
Evet doğru.
Ama Fatih Bey, e, uygulama dükkanlarına bir mobil uygulamayı sokmak bir o kadar güç.
Doğru.
Yani en azından sahte siteleri klonlayıp sunmaktan çok daha zor. Bundan dolayı değerli dinleyicilerimiz eğer mutlaka alışveriş yapacaklarsa Bu noktada uygulama dükkanlarından işte o popüler alışveriş sitelerini, uygulamalarını indirip burada da dikkat etmeleri gerekiyor. Burada da efendim indirilme sayılarını kontrol etsinler. Çünkü e, buralarda da ben Fatih Bey sahte sitelerin var olduğunu görüyorum. Özellikle belli e, uygulamaların sahtelerini gerçekleştirmişler. Böyle büyük alışveriş sitelerini, küresel ölçekli alışveriş sitelerinin taklitlerini gerçekleştirmişler. Dolayısıyla her indirdiğiniz uygulama o resmi, kurumsal olan alışveriş sitesinin uygulaması değildir. üç D Secure özelliği olan yine e-ticaret sitelerini kullanmak bu noktada önemli Fatih Bey. Neden diyecek olursanız bazı alışveriş sitelerine giriş yaptığınızda kart bilgilerine girdiğinizde doğrudan Fatih Bey banka hesabınızdan, kredi kartınızdan parayı çeker. Ancak siz üç D Secure yani bankadan ödeme onayını alırsanız Fatih Bey bu şekilde kendinizi bir nebze de olsa korumuş olursunuz.
Evet.
Yani kart bilgileri karşı tarafın eline geçse bile bankadan onay sizin cep telefonunuza geleceği için bu noktada da evet kendinizi bu noktada da korumuş olursunuz.
Geldiği için kendimizi koruruz. Doğru.
Fatih Bey, bunlar belki hani çok bilindik e, püf noktaları olarak adlandırılıyor ama ne yazık ki Fatih Bey sizler de medyayı takip ediyorsunuz. Her gün belki onlarca dolandırıcılık olayını görüyoruz.
Haber alıyoruz hocam. Hocam son bir dakika bu arada araya giriyorum ama çok keyifli anlatıyorsunuz ama son bir dakika.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyeyim hocam. üç D aslında hani özellikle dinleyenler için bazen orada yazılıyor zaten altında.
Ha evet.
üç D ile ödemek istiyor musunuz?
Evet.
Orada üç D seçeneğini işaretleyeceksiniz sevgili dinleyenler.
Evet. Doğru. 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 Kesinlikle onu çok güzel söylediniz. üç D Secure, üç D güvenli dediğimiz seçeneği kullanmak evet, bu noktada çok önemli.
Evet, üç D güvenli seçeneği.
Ee, alışveriş yapacağınız sitenin E T B İ S yani Ticaret Bakanlığı'na onayının olup olmadığına lütfen bakalım.
Evet.
Ee, bu E T B İ S sistemi Fatih Bey onaylı sitelerde oluyor. Dolayısıyla siteye girdiğinizde e-ticaret e, nokta gov nokta tr'ye giriş yaptığınızda Fatih Bey burada zaten sitenin ismini yazdığınızda e, Ticaret Bakanlığı'na kaydolup olmadığını da görmüş oluyorsunuz.
Çıkması lazım.
Dolayısıyla alışveriş yapmadan değerli dinleyicilerimiz mutlaka sitenin E T B İ S'te kaydının olup olmadığını, Ticaret Bakanlığı'na kayıtlı olup olmadığını mutlaka kontrol etsinler ve buna göre alışverişlerini gerçekleştirsinler diyelim efendim.
Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yine çok güzel bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ne demek? Ne demek Fatih Bey? Ben de aynı şekilde e, çok keyif aldım. E, sizlere şimdiden mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl dileklerimi iletiyorum sizlere ve tabii ki tüm T R T Radyo bir dinleyicilerine ve T R T ailesine.
Kesinlikle size de hocam.
Umarım iki bin yirmi üç e, ülkemiz, ülkemize, milletimize, devletimize mutluluk, huzur, sağlık, başarı ve e, tabii ki e, her şeyden öte birlik, beraberlik getirsin diyorum efendim.
İnşallah. Çok teşekkürler hocam dilekleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi geceler, iyi yayınlar diliyorum Fatih Bey.
İyi akşamlar hocam.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sağ olun.
Esen kalın. Sağ olun.
Sevgili dinleyenler, bilişim uzmanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizlerle.